Kurtuldum arkadaşlar. Merhabalar, ben Mavi. Kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyayı bıraktım ve biraz bundan bahsetmek <laughs> istiyorum. Aslında videolarıma geriye gidip bakarsanız çok eski videolarımda 2021 yılında çekilmiş bir videom daha var sosyal medyayı bırakmakla ilgili. O dönem daha dönemsel bir bırakmaydı. Bir haftalık gibi bir şeydi sanırım ama sosyal medyayı bırakmak benim her zaman büyük amaçlarımdan birisi olmuştur. <laughs> Ben okumayı sökmeden önce internet kullanmayı biliyordum. Harfleri bilmeden önce internette harflere basıp bir şeyler aratmayı biliyordum. Okumayı bilmiyordum gerçekten ama yine de interneti biliyordum. Bu kadar küçük yaştan beri internette olduğum için internetin hemen hemen her köşesinde varım. Hepsini de tecrübe ettim. İnternetin bütün dönemlerini, bütün sitelerini, her şeyi tecrübe ettiğimi söyleyebilirim. Dolayısıyla sosyal medyayı da en başından beri tecrübe ediyorum. <laughs> Ve gittikçe daha fazla tükeniyorum. <laughs> 2021 yılında internette dolaşan kötü şeylere maruz kalmak istemediğim için sosyal medyadan uzaklaştığımı söylemiştim. Yine benzer sebeplerim var ama bunları daha güzel açıklayabiliyorum kendime bu sebepleri. Ve sadece kötü şeylere maruz kalmaktan ibaret değil bu sebepler. Biraz nasıl geliştiğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle pandemi döneminde ben de herkes gibi TikTok indirdim. Ben çok küçük yaştan beri YouTube izleyen birisiyim. Yani gerçekten ben YouTube'la büyüdüm. En eski YouTuber'ları tanırım ve onlarla <laughs> hala onları takip ederim. Ama beni gerçekten sosyal medya takip ettiğime inandıran şey TikTok'tu ve gerçekten de takip ediyordum yani. Çok hızlı olması, insanların bir anda çok derinleşmesi, çok fazla fikir beyan etmesi, fikirleri konusunda çok ısrarcı olması, hemen taraf tutmaları, tuttukları taraflara dahi ihanet edecek şekilde konuşmaları, sürekli kavgalar çıkarmaları, sürekli herkese dalga geçmeleri beni inanılmaz etkilemeye başlamıştı. Bir de ben içerik ürettiğim için TikTok'un bu kadar hızlı değişen bir algoritmasının olması, içeriklerinin çok hızlı değişiyor olması, kullanıcılarının çok hızlı değişiyor olması beni ekstra bir strese sürüklüyordu. TikTok'u indirdiğim dönemden beri bırakmaya çalışıyordum. Şöyle aktif bir çalışma yok yani burada. Fikren bunu bırakacağıma kendimi ikna etmeye çalışıyordum aslında. Ama oradan aldığım dopamin de tabii ki yüksekti. Çünkü çok hızlı dolaşım var dediğim gibi. <laughs> Zaten sıkıntı burada. Ama bir gün gerçekten canıma tak etti ve hiç düşünmeden TikTok'u sildim. Yanlış bilmiyorsam bir sene kadar olmuş olmalı yani. Hatta belki daha bile olmuş olabilir TikTok'u bırakalı. Ve TikTok'u bırakmak gerçekten beni yeniledi diyebilirim. Çok bariz şekilde davranışlarımda değişiklikler oldu, düşünme şeklimde değişiklikler oldu, duygu durumumda değişiklikler oldu ve biraz sakinledim. <laughs> Sakinlediğim zaman dünyayı biraz daha sakin bir şekilde görebildim. Daha sakin kararlar alabildim, daha makul şeyler düşünebildim ve çok yakın bir zamanda, çok yakın, o kadar da yakın değil aslında, Twitter'da bir anda bıraktım. Şöyle, ben Twitter'da benim en eski kullandığım platformlardan bir. Önce Facebook'ta başladık biz. Facebook'tan Twitter'a geçtik.
Facebook gittikçe bitmesine rağmen Twitter hiçbir zaman bitmeye yaklaşmadı benim için. Benim arkadaşlarım Twitter'ı bıraktıklarında, Twitter'dan uzaklaştıklarında biz fan ortamında, yani hayran olduğumuz grupları takip ettiğimiz çevrelerde bir araya geliyorduk ve bu çevrelerdeki arkadaşlarım terk ettikçe ben Twitter'a daha çok bağlandığımı hissediyordum ve onlara aslında bir noktada gönül koyuyordum. Yani hayatınızda büyük değişiklikler oluyor olabilir ama biz buradayız hala. Hani <laughs> nereye gidiyorsunuz <laughs> diye gerildiğimi ve üzüldüğümü hatırlıyorum ve benim orada kalıyor olmam da beni çok üzüyordu. Ama ben TikTok'u sildikten sonra ve hayata ve sosyal medyaya ve internete bakış açımı buna göre tekrar bir gözden geçirdikten sonra ben kendimi buradan koparabilirim diye düşündüm. Aslında Twitter benim ilk başladığım zamandaki Twitter değil. Hiçbirimiz için öyle olduğunu düşünmüyorum. Eğer son bir yılda falan başlamadıysanız Twitter kullanmaya. Twitter elbette pandemi döneminde çok değişti. Ama en çok Elon Musk geldikten <laughs> sonra değişti. Ve kesinlikle benim mutlu olduğum, beni iyi hissettiren değişimler değil bunlar. Bizim kurduğumuz komüniteleri, kurduğumuz bağları yıkan değişimler oldu. Aynı zamanda benim içerisinde bulunduğum K-pop kültürü de belli bir dönemden sonra, belli bir seneden sonra belli başlı grupların <laughs> çıkışlarıyla bizim fan kültürümüz çok değişmeye başladı. Ve bu fan kültüründen doğan insanların diğer grupların fandomlarına yayılmasıyla da fan kültürümüz çok değişti. Ama bu bence kesinlikle K-pop'la alakalı bir durum değil. Bana sorarsanız bizi bu kadar tetikleyen şey sosyal medyanın bu kadar çok dolaşıma girmesiyle insanların fikirlerinin çok fazla önem kazanıyor olması ya da önem kazandığına dair bir illüzyon oluşuyor olması. Yani bugün ben de 3 yaşındaki çocuk da 70 yaşındaki amca da aynı anda fikirlerimizi beyan edebiliyoruz ve hepsi aynı derecede dolaşıma girebiliyor ve herkesten bir o kadar da tepki alabiliyor. Ve bence bu da insanların kendilerini çok önemli görmesine sebep oluyor ve kendilerini çok önemli gördükçe de, bu gücü hissettikçe de başka insanları dışlayabileceklerine, başka insanlar hakkında yargılarda bulunabileceklerine inanıyorlar. Ve aramızda bir duvar olduğu için bunlar aslında fiilen somut dünyada yüzümüze söylenen şeyler olmadığı için söyledikleri şeylerin diğer insanların hayatlarında ne gibi etkilere sebep olabileceğini hesap etmiyorlar. Eğer ediyorlarsa ve yapıyorlarsa zaten çok daha kötü bir senaryo var burada. Ve ben Twitter'dan tam olarak bu yüzden uzaklaştığımı hissediyordum. Ve emin olun yeni algoritmasıyla Twitter zaten bunu çok destekliyor. Rage baiting dediğimiz olay beni gerçekten bütün sosyal medya platformlarından inanılmaz derecede uzaklaştıran bir şeydir. Düşünüyordum, diyordum ki bu post benim öfkelenmem için atılmış ve benim öfkelenip ona bir tepki vermem için atılmış ve insanlar bundan para kazanıyorlar. Benim duygu durumumda olumsuz bir değişiklik olması için bu insanlar para kazanıyorlar. Olduğunda para kazanıyorlar. O yüzden beni daha kötü hissettirmek istiyorlar. Ben daha çok öfkeleneyim istiyorlar. Ben daha çok üzüleyim istiyorlar. Ve bu düşünce beni içten içe yiyip bitiriyordu. O yüzden Twitter'ı yıllardır kullandığım ve insanlar gitti diye sinirlendiğim Twitter'ı ben bir anda sildim.
Ve bir daha da dönüp bakmadım. TikTok'tan sonra biraz sakinleşmiştim. Twitter'dan sonra biraz da kendi başıma kaldım. Twitter her zaman düşüncelerimi paylaştığım bir platform olmuştu benim için. Ben üzüldüğüm zaman Twitter'da bulunuyordum. Üzüldüğüm zaman, yalnız hissettiğim zaman, çok önemli bir fikrim olduğuna inandığım zaman ya da insanları güldürebileceğime inandığım zaman en çok Twitter'da var oluyordum. Çünkü çocukluğumdan beri en çok kullandığım platform oydu. En çok çevrem olan platform oydu ve en çok oranın kültürüne hakimdim. Yani ben aslında bir Twitter çocuğuydum baktığınız zaman, YouTube çocuğundan sonra. Twitter'ı bıraktıktan sonra mesela o gün bir şeye çok üzüldüysem bunu biriyle paylaşmak istiyordum. Aslında biriyle paylaşmak istemiyordum. Twitter'la paylaşmak istiyordum. Çünkü orada evet, insanlara sizin tweetlerinizi okuyormuş gibi bir his oluşuyor her attığınız tweette ama daha çok kimse bunu zaten görmüyor ki, kimse zaten bunu umursamıyor ki diye bir kültür var. <laughs> Yani aslında hem etkileşime bizi iten hem de aslında o etkileşimin olmadığına bizi inandıran bir platform Twitter. Ben en azından bu şekilde tecrübe ediyordum. Ve bu dolaşıma giremediğim için hislerimi önce kendime öğütmek zorunda kaldım. Yani yaşamadan Twitter'a dökme aşamasını ortadan kaldırdığım için yaşamak zorunda kaldım. Üzüntülerimi, yalnızlıklarımı, öfkelerimi önce kendim tecrübe ediyordum. Yıllar önce bir şey duymuştum. Eğer bir duyguyu, yani %100 emin değilim bu arada. Bu yine bir sosyal medya safsatası olabilir ama bana çok mantıklı geliyor. Eğer bir duygu hissediyorsanız ve bu duyguyu hissetmek için kendinize 9 saniye verirseniz o duygu tekrar karşınıza çözülmemiş bir şey olarak çıkmaz. Ama eğer o duyguyu bastırırsanız ve hissetmemek için uğraşırsanız o duygu sürekli karşınıza çıkacak. Onu tamamen yaşamaya kendinize müsaade etmiyorsunuz çünkü. Ve Twitter'ı sildiğim zaman hislerimi 9 saniye yaşamak için alanım olduğunu fark ettim. 9 saniye. Yani bu çok benim aslında kendi duygularımla arama bir duvar koymama sebep olduğunu fark ettim Twitter'ın. Herkesin bunu bu şekilde tecrübe ettiğini düşünmüyorum. Ama benim internette büyüme şeklimle alakalı olabilir. Orada kurduğum çevrelerle alakalı olabilir. Sosyal medya platformlarının kültürleriyle alakalı olabilir. Ve tabii ki benim kişiliğimle ve benim duygu durumumla da alakalı olabilir. Ama ben bu şekilde tecrübe ettim. Ve daha sonra bu duyguları yaşadıkça eğer onları öğütemediysem, gerçekten yaşayamadıysam ve yaşayıp da yine de üstünden kalkamadıysam arkadaşlarımla paylaşmaya başladım. Ben arkadaşlarımla çok şey paylaşan bir insanım. Ama şunu fark ediyorum ki paylaşmadığım şeyler konusunda şöyle düşünüyormuşum. Ya çok saçma olduğunu düşünüyorum paylaştığım şeylerin, ya her şeyi onlarla paylaşmak istemiyorum. Yani şu anlamda paylaşmak istemiyorum. Bilsinler istiyorum ama direkt olarak onlara söylediğimde onlardan alacağım reaksiyonu tekrar öğütmek zorunda olmak istemiyorum sanırım. Bu yüzden Twitter'ı tercih ediyorum. Ama duygularımı artık yaşadığım için, <laughs> zaten öğüttüğüm için ve bunları arkadaşlarımla paylaşmaya başladığım zaman aramızda daha güçlü bir bağ olduğunu hissetmeye başladım. En çok sevdiğim arkadaşlarımla daha çok iletişim kurmaya başladım. Daha az iletişim kurduğum arkadaşlarımla daha sağlıklı iletişimler kurmaya başladım. Kesinlikle TikTok'u bıraktığım zaman hayatım sakinledi ve duru bir düşünce yoluna girebildim. Twitter'ı bıraktığım zaman insanlarla olan iletişimim güçlendi diyebilirim.
Daha sonra üçüncü adım benim için Instagram'ı bırakmaktı. Şimdi Instagram'ı bırakmakta çok zorlanıyorum. Instagram'ı sildim <laughs> Ramazan bayramından sonra. Aslında ben Kurban Bayramı'nda sileceğimi düşünüyordum. Şöyle planlamıştım yani. Kurban Bayramı'na birkaç gün kaldı şu anda. Siz bunu Kurban Bayramı'ndan sonra izleyeceksiniz ama 2 ay daha kullanayım Instagram'ı. Daha sonra sileceğim ve bir daha hiç bakmayacağım diyordum. Ama sonra dedim ki ben Twitter'a da TikTok'a da böyle yapmadım. Ben bunu sileceğim ve kurtulacağım. Çünkü uzattıkça uzayacak ve beni yine içine çekecek. Bunu biliyordum. O yüzden Ramazan bayramından sonra Instagram'ımı kapattım. Bu arada hesabımı kapatmadım. Hesaplarım duruyor. Fakat uygulamayı sildiğim zaman zaten elim gidip, yani şöyle telefonunuzun ekranınızı açtığınızda hep bastığınız bir yer var. Benim için o Twitter'dı. Twitter gittikten sonra oraya alışmam sadece 3 günümü aldı bu arada. Orada bir şeyin olmadığını kendime hatırlatmak sadece 3 günümü aldı. Ama Instagram'ı hatırlatmak daha uzun sürüyor. İnanamazsınız. Ben Instagram'ı o kadar uzun süredir kullanmıyorum. Instagram'a en geç başlayan insanlardan biriyim. Hatta o dönem bir arkadaşımın bana Instagram kullanmaya başlayalım diye yalvardığını <laughs> hatırlıyorum. Aslında ben Instagram'ı hiç isteyerek kullanmamıştım o zamanlar ve bu kadar alışkın olduğumu da bilmiyordum Instagram'a. Ama Instagram'ın TikTok ve Twitter'dan farklı olan bir açısı var. O da şu ki çok daha yumuşak bir platform ve gerçekten arkadaşlarınızı görebildiğiniz bir yer. Şimdi Twitter'da daha çok düşüncelerimiz üzerinden konuşuyoruz ve genelde ikonları görüyoruz sadece. Çok fazla reel hesap kullanmıyorsa karşımızdaki insanlar ve sadece düşüncelerini görüyoruz ve genelde bunlar ya çok sarkastik oluyor, ya çok öfkeli oluyor, ya çok üzgün oluyor ya da çok entelektüel oluyor tırnak içinde. TikTok'a gidiyoruz. TikTok'ta da daha çok TikTok'un kendi kültürü var. Yine sarkastik olmakla, dalga geçmekle eşdeğer bir kültürden bahsediyoruz. Ama Instagram'da insanlar kendilerini belli bir şekilde prezente etmeye çalışıyorlar. Evet, diğer platformlarda da bu var ama Instagram daha çok bizim yüzümüz üzerine kurulmuş bir platform. Gerçek yaşamlarımız üzerine kurulmuş bir platform. O yüzden siz birini gerçek hayatta tanıyorsanız Instagram'da kendisini nasıl prezente yani nasıl gösterdiğinden bağımsız olarak onu kendi tanıdığınız şekliyle takip edebiliyorsunuz. Yani insanlarla bağ kurmanın bir diğer yolu olarak geliyor bana. Eğer yani bazı insanların Instagram'da çok acı çektiğini biliyorum. Mükemmel hayatlara bakıp onları imrendiklerini, kıskandıklarını, bu yüzden daha da böyle karar alamayacakları aşamalara geldiklerini vesaire biliyorum. Ben hiçbir zaman bunu hissetmedim. Benim bunu en çok hissettiğim nokta kitap çıkaran insanları kıskandığım dönemdi. Bunu da biraz aştığımı düşünüyorum ama zaten o insanları engellediğim zaman sorun kalmıyor. Instagram'ı kullanış şeklim kısacası benim için çok sakıncalı olmadığı için Instagram'ı bırakmakta çok zorlanıyorum. Bir yandan da YouTube kullanmaya devam ediyorum. YouTube'da içerik üretmeye devam ediyorum. Ve YouTube'da ürettiğim içerikleri aynı zamanda Instagram'da da duyurmak istiyorum. O yüzden Instagram'ı evet sildim ama arada bir indirip hikaye paylaşıyorum, post paylaşıyorum. Öyle olunca Instagram'ı tekrar silmekte zorlanıyorum. Aslında sosyal medyayı tamamen bıraktım diyemememin sebebi de bu Instagram'ı ara ara hala kullanıyor olmak. Ama şunu söyleyebilirim ki Instagram'ı ara ara kullanıyor olmak Instagram'ı biraz daha sağlıklı bir seviyeye çekti benim için.
Çünkü Reels'lere kapılıp gitmiyorum. Bunu yapacak zamanı kendime vermiyorum. Çünkü diyorum ki şu an bunu birkaç saatliğine indiriyorum. O yüzden arkadaşlarımın storylerine göreyim, arkadaşlarımın postlarına bakayım diyorum. Ve oturup Reels izlemiyorum. İçerik tüketmiyorum. Tanımadığım insanların ne yaptığına bakmıyorum. O yüzden daha sağlıklı bir seviyeye çekilmiş oldu ama henüz tamamen hayatımdan çıkmadı. Benim için ideal bir dünyada kitabım çıktığı zaman <laughs> bunu da şöyle söylemek istiyorum. Kitabımın çıkıp çıkmayacağı henüz kesin değil. Ama ben bunu bu şekilde ifade etmek istiyorum. Çünkü hayatımdaki amaçlardan birisi bu ve eninde sonunda çıkacak. Ama bu sene, ama gelecek sene, ama 5 sene sonra bir şekilde kitabım çıkacak. Şimdi tekrar anlatacak olursam amacım şu. Kitabım çıktığında sosyal medya hesaplarımı tamamen bırakıp mümkünse bir asistana devredip sosyal medyadan tamamen uzaklaşmak ve sadece içerik üretip editleyip onları asistana göndermek ve asistanın paylaşması. <laughs> Ve kimseden haber almamak. Aslında ben biraz da bunu istiyorum. Gerçekten bağ kurduğum insanların somut olmasını istiyorum. Beni telefonla arasınlar istiyorum. Mesajla konuşalım istiyorum. Sadece storylerine bakarak insanlarla bağ kurmak istemiyorum kısacası. Zaten sosyal medyayı evet dediğim gibi çok çeşitli ve aslında derinlikli sebeplerim var ama en çok söylediğim sebeplerden birisi somut dünyada somut şeyler üreterek, somut bağlar kurarak, somut düşüncelerimle yaşamaktı. Ve Twitter'ı bıraktıktan sonra gerçekten tekrar hayal kurabildiğimi fark ettim. Evet, hayal kuruyoruz hepimiz ama hayal kurmaktan kastım çocukluğumuzda yaptığımız gibi. Yani oturup böyle pencereden bakarken gerçekten bir dünya hayal etmekten bahsediyorum. Hayal kurmaktan bahsederken geleceği hayal etmek anlamında değil yani. Ya da mesela kendi kendime röportaj vermeye başladığımı fark ettim Twitter bıraktıktan sonra. Ya da mesela daha çok yazıyorum. Fiziksel olarak elimde kalem tutuyorum. Ve yaratıcı fikirlerimi sadece birkaç tweet atarak eritmiyorum. Onları gerçekten somut olarak içimde eritip bir kalem aracılığıyla fiziksel olarak yazıyorum. Ben bu arada dijitale, yani ilkel çağlara dönelim gibi bir <laughs> amacım yok. Yani olursa fena olmaz diye <laughs> düşünüyorum ama kimseye de böyle işte dijital çok zararlı, sosyal medya çok zararlı yapma gibi düşünemem. Ama kendi açıma buradan uzaklaşmak beni bir insan olarak daha daha somut bir şey haline dönüştürdü. Yani şu an ben ayaklarımın yere bastığını hissediyorum. Buradayım, şu anın içerisindeyim ve aslında belki geriye dönük videolarımda falan da bu temayı görebilirsiniz. Benim amaçlarımdan birisi bu. Var olduğum anı hissedebilmek. Çünkü bu konuda çok sıkıntı yaşıyorum. Sanki böyle ufak uyanış anlarım oluyor ve diyorum ki aa, ben şu an bu anı yaşıyorum ve şu an bu anın içerisinde bazı şeyler hissediyorum ve bu uyanış anları bana şunu hissettiriyor. Ben az önce bu anı yaşamadım aslında. Sanki hayal etmiş gibiydi ve uyandım bu hayalden ve onu tecrübe etmiş gibi hissediyorum. Tecrübe etmiş olmaktan ziyade. Ama sosyal medyadan uzaklaştıkça bir şeyleri tecrübe etmiş gibi hissetmekten ziyade tecrübe ettiğimi fark ediyorum. Gerçekten mesela arabada gidiyorsam arabada gittiğimin farkındayım. Ya da burada oturuyorsam burada oturduğumun farkındayım. Camdan bakıyorsam, kuşları izliyorsam uçtuklarının farkındayım.
Yemek yiyorsam yediğim yemeğin tadının farkındayım. Arkadaşım bir şey anlatıyorsa söylediği kelimelerin tınısının farkındayım. Ve bu kesinlikle kafamın boşalmasıyla alakalı. Bu da kesinlikle sosyal medyadan uzaklaşmakla alakalı. Kendimi şu şekilde görüyormuşum. Şu şekilde gördüğümü düşünüyorum açıkçası. %100 bir cevap değil ama internette bir ikon olarak görüyormuşum kendimi. Bir virüs gibi ya da. Yokum aslında. Gerçek dünyada bir karşılığım yok. Yani bir kodlamayım. Öyle hissediyormuşum sosyal medyada var olduğum zamanlarda. Instagram'da bunu daha az hissetmemin sebebi yüzlerimizin daha görünür olması ve seslerimizin belki daha çok duyulur olması ve daha çok sorumluluk almak zorunda olduğumuz bir alan bence Instagram. Çünkü gerçek kimliklerimizle orada varız. Ama TikTok ve Twitter gibi alanlarda gerçek kimliklerimizden ziyade daha böyle ikonlar olarak vardık. <laughs> Ve ben bundan gerçekten çok sıkılmıştım ve kendi kişiliğimi öğrenmek istiyordum. Yani tanıdığıma inanıyorum kendimi ama gerçekten tanıyor muyum? Bütün internet bana bu şeyi sevdiğini ve beni de aralarında görmek istediğini söylemeden önce ben bu şeye mail eder miydim? Ya da herkesle aynı anda aynı şeyi tecrübe etmek istiyor muyum? Herkesle aynı anda aynı reklamı görmek istiyor muyum? Bu kadar çok reklam görmek istiyor muyum? Her dakika, her tıkladığım şeyde reklam çıkmasını istiyor muyum? Bu kadar çok çıplaklığa maruz kalmak istiyor muyum? Bu kadar çok küfür duymak istiyor muyum? Bu kadar çok insanların birbirini aşağılamasını görmek istiyor muyum? Kutuplaşmaya bu kadar çok maruz kalmak istiyor muyum? Bir de bu sıkıntı var. Her konuda fikrim yok benim. Ben her konuda fikir sahibi değilim. Her konuda çizgilerim yok, her konuda sınırlarım yok. Ama siz sosyal medyada varsanız, özellikle Twitter'da kesinlikle her konuda fikrinizin olması gerekiyor. Her konuda çizgilerinizin olması gerekiyor. Bir taraf seçmeniz gerekiyor. Ama bir taraf seçtiğiniz zaman o taraf da kendi içerisinde taraflara bölünmüş durumda. Yani asla bir yere ait olamıyorsunuz. Sizi o kadar güzel, o kadar güzel oyuna getiriyorlar ki bir fikir beyan ettiğiniz zaman bir taraf seçtiğinizi düşünüyorsunuz ama o taraf diyor ki ben seninle aynı fikirde değilim. O kadar güzel tongaya düşüyorsunuz ki yapayalnız hissediyorsunuz kendinizi. Ama yine de her konuda bir fikriniz olması lazım. Şey diyemiyorsunuz. Ben zaten yapayalnız, kendinden var olan, hiç, hiç kimseye eyvallah olmayan biriyim diyemiyorsunuz. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hemen bu fikrini beyan etmelisin. Ona göre seni yargılayacağız. Ben böyle bir dünyada var olmak istemiyorum. Ben her şeyi aynı anda görmek istemiyorum. Ben dünyanın öbür ucunda olan bir şeyden hemen haberdar olmak istemiyorum. Yaşadığım ülkede bile olan biten her şeyden bu kadar haberdar olmak istemiyorum. Ben beni etkileyen şeylerden daha çok haberdar olmak istiyorum. Daha böyle fiilen aksiyon almak istiyorum. Eylem, eylem odaklı olmak istiyorum. Düşünce odaklı değil. Çünkü ben artık kayboluyorum. Ben sadece bir ikon olarak görmeye başlıyorum kendimi. Fiilen bir şeylerden etkilenen biri olarak değil de sanki her sözümün bir kanun değeri varmış gibi, böyle çok kıymetliymişim gibi ama aynı zamanda çok da kıymetsizmişim gibi hissedildiğim bir dünyada var olmak istemiyorum. Sosyal medyayı bu yüzden bırakıyorum. <laughs> Bu yüzden bırakmak istiyorum. İdeal bir dünyada Orada bağ kurmak istemiyorum insanlarla. Çünkü öyle bir bağın artık var olduğuna inanmıyorum. Bir zamanlar vardı. Benim çok iyi arkadaşlarım var Twitter'dan tanıştığım, yüz yüze gördüğüm. Hatta yani düğünleri olsa düğünlerine gidip hatta muhtemelen nikah şahidi olacağım arkadaşlarım var yani. O kadar iyi bağlar var aramızda. Ama artık böyle bir şey mümkün değil. Bu ortamı mahvettiler. Bu ortamı yok ettiler. Bunun çok büyük siyasal sebepleri olduğunu düşünüyorum. Ekonomik sebepleri olduğunu da düşünüyorum. Ve bunları tabii ki birbirinden ayrılamayacaklarını da düşünüyorum. Ama ben bu kadar parçası değilim hiçbir şeyin. Somut dünyada değilim. Benim bir fikrim bir şeyi değiştirmeyecek. Ha bir de ben şunu da <laughs> konu çok uzuyor ama bunu da söylemem lazım. Bir de ben şunu da sevmiyorum. İnanılmaz bir felaket tellallığı var. Bir şey oluyor, tamam mı? Evet, ben çok umutsuz bir dünyada yaşadığımızın farkındayım ve iyi şeyler olmayalı çok uzun zaman olduğunun da farkındayım. Anlatabiliyor muyum? Yani ben de kendimi umutsuz hissediyorum ve ben de üstüne tabak kapatılmış bir pire gibi çok yükseğe zıplayamayacağımı hissediyorum. Belli bir limitim olduğunu hissediyorum. Ama bir şey olduğunda mutlaka daha kötüsünün olacağına birbirimizi inandırıp o daha kötü şey olmadan o daha kötü şeye reaksiyon verip o daha kötü şey olduğunda reaksiyonsuz kalacağımız bir noktaya gelmekten bıktım. Bir şey oluyor, konuşuluyor. Böyle bir şey olacakmış deniliyor, tamam mı? Diyorlar ki A yasası çıkacak. A yasasının ne olduğuna bakıyoruz. Hoş değil. Kabul etmek istemiyoruz. Bunu aramızda tartışıyoruz, tamam. Ama şuna çıkmak istemiyorum. Yani artık elmalar toplanmayacak. O zaman elmalar dalında çürür. O zaman işte yollarda elmalar birikir. O zaman kaza olura kadar gitmesini istemiyorum kafamın. Daha kaza olmadan ölenlerin yasını tutmak istemiyorum yani. Kaza olsun da bir görelim demek istiyorum. Cesaret edebiliyorlarsa elmaları toplamasınlar demek istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bence bizi duyarsızlaştıran en büyük şey sosyal medyada yapılan bu felaket tellallığı. Ve ben bundan gerçekten çok sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım. Anlatabiliyor muyum? Bence siz de bunu yapmamalısınız. Eğer siz A olacak deyince Z'nin olacağına kadar düşünüp reaksiyon veriyorsanız Z gerçekten olduğunda o reaksiyonu veremeyeceksiniz demek oluyor bu. Bir şeyleri olurken yaşamak lazım. Olmadan hayal edip onun yasını tutup onun kaygısını gütmemek lazım. Siz çünkü o zaman onun fiilen olduğuna kanaat getiriyor beyniniz ve o şeyin yaşanmasına aslında müsaade ediyoruz. Demiyoruz ki Z yiyorsa olsun bakalım diyemiyoruz yani. Ve ben aslında sanırım en çok bundan sıkıldım. Ben bir şeyler olurken yaşamak istiyorum. Somut olarak bir şeylerden önce etkilenmek istiyorum. Daha sonra tepki vermek istiyorum. Somut olarak yaptığım şeyler önce bir şeyleri etkilesin istiyorum. Sonra tepkisi ortaya çıksın istiyorum. Hayatın akışıyla aynı, aynı hızda gitmek istiyorum. Sosyal medyanın yarattığı o aşırı hızlı trende olmak istemiyorum. Peki bunları neden anlatıyorsun Mavi? <laughs> Mavi bunları neden anlatıyor? Birincisi kendimle gurur duyuyorum. Bir kere Twitter'ı ve TikTok'u kapat. Ya TikTok neyse hadi, gerçekten çok bunalmıştım ve gerçekten beni çok kötü etkilediğinin farkındaydım ve kapattım. Ama Twitter beni yıllardır travmatize ediyor. En az 5-6 yıl önce bir tane post gördüğümü hatırlıyorum ve bu posttan neredeyse birkaç videoda herhalde bahsetmişimdir. Yani o kadar etkiledi beni ve ben bugün bile o postta ne yazdığını unutmuyorum arkadaşlar. O posttaki fotoğrafları unutmuyorum.
O kadar acı verici ki ben sosyal medyada olmasam bu benim gerçek hayatta karşılaşacağım bir şey değildi. Ama ben sosyal medyada olduğum için diğer on binlerce insan gibi o fotoğraftan travmatize oldum. Ve o günden beri ben aktif olarak Twitter'ı bırakmaya çalışıyorum. Ama orayla bağlarım o kadar güçlü ki, oradaki insanlarla bağlarım o kadar güçlü ki, oranın kültürüyle o kadar bağlı bir şekilde yetişmişim ki bunu yapamıyorum. Travmatize oluyorum, ben bunu bırakacağım diyorum, geri dönüyorum. Travmatize oluyorum, ben bunu bırakacağım diyorum, geri dönüyorum. İnsanlarla kavga ediyorum, ben bunu bırakacağım diyorum, geri dönüyorum. İnsanların birbiriyle kavga ettiğini, bunun ne kadar manasız olduğunu görüyorum. İnsanların birbirini kırdığını görüyorum. Canım acıyor, geri bırakacağım diyorum, geri dönüyorum. O kadar, o kadar bunaldım ki. Ve bu döngüyü kıramayacağıma inanıyordum. Ama tek yapmam gereken sadece uygulamayı sil tuşuna basmaktı yani ve kurtuldum arkadaşlar. Bunu gerçekten bu kelimeyle ifade etmek istiyorum. Ben bu döngüden kurtuldum. Bu uygulamadan kurtuldum. Buradaki kültürden kurtuldum. Linç kültüründen kurtuldum. Düşüncelerime hiç değer vermeyen ve çarçur eden kültürden kurtuldum. Taraf yaratan kültürden kurtuldum. Kurtuldum arkadaşlar. Ama Instagram'dan kurtulamıyorum. <laughs> Belki eğer siz de biraz bile bunu hissediyorsanız, belki siz de kendinizi kurtarmak istiyorsunuzdur. Evet, çok sıkılıyor insan. Sosyal medya olmayınca çok sıkıcı yani. Saatlerimi reels izleyerek harcıyordum mesela. Saatlerimi tweet okuyarak harcıyordum. Ya da başka mesela insanları stalkluyordum Twitter'da. Onlarla harcıyordum. Ya da mesela TikTok'ta saatlerce geziniyordum. Ve evet, oyalıyordu beni gerçekten. Ama şu an somut şeyler yapıyorum ve sıkılmayı öğreniyorum. Sıkılmak kötü bir şey değil. Sıkılmak hiç kötü bir şey değil. Aksine çok iyi bir şey. Biraz sıkılalım bence. Ve biraz beynimizde biraz boşluk olsun. Bunda hiçbir zarar yok ve bundan sakın korkmayın. Sıkılırsanız kendinizi eğlendirecek şeyler bulursunuz. Ve bu kesinlikle sosyal medya olmak zorunda değil. Eğer biraz bile buna meyliniz varsa sizleri davet ediyorum ve bunu yapabileceğinize inanıyorum. Kısacası bunu söylemek için bu videoyu çektim. Ben yaptım arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz. <laughs> Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu artık benim için biraz da vicdani bir yük. Etik olarak da sosyal medya platformlarının artık sınırları çok aştığına inanıyorum ben. Bu başka bir video konusu tabii ki ama bu etik kaygıları güderek de aslında biraz buralardan koptum. Kendim adına bu kaygılar çerçevesinde insanları cesaretlendirmeyi bir görev biliyorum. Eğer istiyorsanız sosyal medyayı bırakabilirsiniz. Hiç zor bir şey değil. Bilinçli tüketiciler olabilirsiniz. Bilinçli tüketicilik sadece sağlıklı besinler yemekle ya da etik şeyler üreten insanlardan ürünler almakla olmuyor. Bilinçli tüketicilik aynı zamanda internet için de geçerli. Ve emin olun bu sosyal medya platformlarının etik olan hiçbir yanı yok. Size bu kadarını söyleyebilirim. Sadece biraz araştırsanız zaten ne demek isteyeceğimi anlayacaksınız. Size somut ve sağlıklı günler diliyorum. Somut bağlar kurabildiğimiz günler diliyorum. Her şeyin güzel olacağına inanıyorum. Umudumu hiçbir zaman yitirmiyorum. İnsan iradesine güveniyorum.
Ve birlik olmaya inanıyorum. Ve sosyal medyanın bu birlik olma yolunda hiçbir boka yaramadığını da düşünüyorum açıkçası. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz <laughs> yorum bırakın. <laughs> Yani beğenmediyseniz de yorum bırakabilirsiniz. Bu konuyu tartışmak isterim sizlerle. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun. Sosyal medyayı bırakmak istiyorsanız abone olmak zorunda da değilsiniz ama böyle tartışmaların yaratılması gerektiğine inanıyorum. Eğer sosyal medya bir şey için kullanılacaksa böyle alanlarda bağ kurmak için kullanabiliriz bence. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Sosyal medyayı edin. Hoşça kalın. <laughs> Da mesela.